Bu son uygulamaya ne zaman başladılar? Eylül ayında başladılar değil mi? Ne dediler? Merkez Bankası'nın talimatla faizini düşürürsek enflasyon da düşecek dediler. Ne diyordu? Faiz sebep, enflasyon sonuç diyordu değil mi? Yıllardır aynı nakarat. Bizim dönemimizde de söylüyordu. Ha biz geçit vermiyorduk. Merkez Bankası bağımsızdır diyorduk. Karıştırmıyorduk. Ne oldu? Dört ay arka arkaya denediler değil mi? Bakın dört ay arka arkaya. Eylül ayında Merkez Bankası faizi düşürdü. Kur arttı, enflasyon arttı. Ne oldu tez? Enfla- faiz sebep, enflasyon sonuçtur diyordu. Ne oldu? Tam tersi çıktı ya. Faizi düşürdü, enflasyon yükseldi değil mi? Ekim ayında aynı şey. Faizi düşürdü, kur daha da arttı, enflasyon daha da arttı. Kasım ayına geldik. Faizi düşürdü, kur arttı, enflasyon arttı. Ya aralığa geldik. Aynı şeyi tekrar ettiler ya. Aynı filmi tekrar tekrar görür gibi. Takılmış plak gibi. Ya Merkez Bankası'nın siz faizini düşürüyorsunuz da, çünkü talimatla düşürebildiğiniz faiz o da. Aynı dönemde hazinenin faizlerinin tam yedi puan arttığından niye bahsetmiyorsunuz ya? Hazinenin borçlanma faizi Eylül ayında değerli arkadaşlar yüzde on yedi idi. Şu anda geldi yüzde yirmi dörde dayandı. Ne anladık? Çünkü kur artınca, enflasyon artınca illaki hazine daha pahalı borçlanır. Bunun çaresi yok. Hadi talimatla hazinenin faizlerini de düşürsün görelim. Talimat Merkez Bankası'na işliyor da N A S Merkez Bankası faizleriyle ilgili de hazine faizleriyle ilgili N A S yok muymuş ya? Bu nasıl bir şey? Eğer mesele oysa, mesele faizi düşürmekse siz topyekün düşüreceksiniz faizi. Topyekün. Bizim zamanında yaptığımız gibi. Dikkat edin o televizyonlarda banta çekilip sonradan gösterilen bu farklı farklı gruplarla, gençlerle yaptıklarına. Kontrollü, belli, adı soyadı belli, test yapılmış, T C numarası alınmış kişiler geliyor. Ancak onlarla muhatap oluyor. Orada da zaten bildiğini okuyor. Ve canlı da yapmıyorlar o programları. Dikkat edin, artık canlı yapmıyorlar. Bantı alıyorlar, işe yaramayan bölümlerini alıyorlar, yaramayan bölümleri kesiyorlar, öyle medyaya servis ediyorlar. Artık gerçek Türkiye'den kopmuş bir cumhurbaşkanı var bu ülkede. Paralel bir evrende yaşıyor.
Ve nihayet geldiğimiz noktada değerli arkadaşlar, bu ülkenin haysiyetli insanlarına sunabilecek artık bir çözümleri de yok. Evet arkadaşlarım, artık bu hikayenin sonuna geldik. Artık yeni başlangıçların da zamanı geldi. Artık umutların yeşerme vakti geldi. Yeni yarınları kurmanın vakti geldi. Biz Deva Partisi kadroları olarak artık yeni bir hikaye yazıyoruz. Bunda da kararlıyız. Halkın yaşadığı acılarla dertlere çözüm üretemeyince ne yapıyor bunlar arkadaşlar bir de? Hemen ülkenin bekasına bağlayıveriyorlar konuyu. Hazır. Malzeme hazır. Ne beka meselesi? Ne vatan meselesi? Ya kardeşim, şu anda sizin yaptığınızdan daha büyük bir zararı bugüne kadar memlekete kimse veremedi ki ya. Bu ülke e-muhtırayı gördü mü gördü. on yedi yirmi beş Aralık'ı gördü mü gördü. Parti kapatma davasını yaşadı mı yaşadı. on beş Temmuz hain darbe teşebbüsünü yaşadı mı yaşadı bu ülke. E bunların hiçbirisinde bizim ekonomimiz bu kadar zarar görmemişti yani. Hiçbirisinde enflasyon bu kadar patlamamıştı. Demek ki neymiş? Bir ülke yönetildiğinde en büyük düşmandan, en hain darbe teşebbüslerinden dahi ülkenin ekonomisine daha büyük zararlar verilebiliyormuş. Bunu görüyoruz, yaşıyoruz şu an. Dolar yükseliyor. Temel ihtiyaç ürünlerinin fiyatları artıyor. Geçinemiyoruz diyenlere ne diyorlar? Vatandaş haykırıyor değil mi? Geçinemiyoruz diyor ya. Yetiştiremiyorum diyor. bin sekiz yüz lira, iki bin lira emekli maaşım ayın ilk on günde, on beş günde bitiyor. Gerisinde ben aç kalıyorum diyor. Bunlar ne diyor? Ya öyle deme diyor. En azından biz vatanı satmıyoruz. Dış güçlere boyun eğmiyoruz. Terörist değiliz falan diyorlar. Ya halk sana onu sormuyor ki. Sen terörist misin diye sormuyor ki. Vatanı satıyor musun diye sormuyor ki. Ben ekmek parasına muhtaç kaldım diyor. Sen bunun cevabını ver bir. Niye hemen beka meselesine sardırıyorsun? Niye milletimizin tertemiz dini ve milli duygularıyla oynuyorsun ya? Sürekli istismar, sürekli istismar. Başka bir cevapları da yok. Gerçekten değerli arkadaşlar, utanmaları gerekiyor. En azından bir utanmayı denemeleri gerekiyor ya. Hala yok bu İstiklal Savaşı'dır, yok bu Nas'tır diyerek bu milletin tertemiz, tertemiz duygularını istismar edenlere soruyorum şimdi. Bakın. Yerini hala hatırlıyorsanız şöyle bir elinizi vicdanınıza koyun. Yerini unutmuş olabilirler. Hatırlarlarsa belki bulabilirler.
Ülkemizde yaşanan sorunların kaynağı dışarıda değil ya. Devletin boşalan kasalarının, vatandaşının boşalan ceplerinin sebebi dış mihraklar falan değil. Kimse kimseyi aldatmasın. Bu yaşanan rastgele bir tesadüfi olay da değil. Bir doğal afet de değil. Deprem değil, tsunami değil. Bu yaşananların bir tek sorumlusu var arkadaşlar. Bu yaşananların sorumlusu kafasına esince Merkez Bankası Başkanı'nı görevden alan, Ekonomi Bakanlığı'nı görevden affeden, bağımsız olması gereken kurumlara açıkça talimat veren, dış ilişkilerde itibarımızı yerle bir eden Erdoğan ve onun ortaklarıdır. Başka birisi değil. Ben Erdoğan ve yanındakilerine bir kez daha seslenmek istiyorum. Bu insanlara bir de utanmadan kalkıp hain, iç mihrak, fitneci gibi ifadeler kullanıyorsunuz ya. Gerçekten ayıp. Televizyon kanallarında saçma sapan hakaretler ettiriyorsunuz bu insanlara. Vatanını dert edinen, ülkesinde yaşanan sıkıntılara yanan insanlara bir çözüm sunmak yerine onları ötekileştiriyor ve haysiyetlerini sorguluyorsunuz. Bu ülkenin onurlu insanları bunları hak etmiyor. Bu ülkenin bütün kaynaklarını kurutup akıl dışı uygulamalarınız için harcayıp bir de halka parmak sallamanız artık işe yaramıyor. Bitti o dönem. Evet, bu hikayenin sonu geldi arkadaşlar. Bu şarkının nakaratı bitti. İnşallah noktayı da hep beraber bizler koyacağız. Deva Partisi koyacak. Hep beraber.